I think the girls with their nails done now.
Oy!
Later.
Baygın çıkıyorlar bana.
Of yine de <laughs> yine naklandı enayi. Bir tane nak var.
Ulan adam.
Nails done.
İki nak, iki nak pushluyorum.
Sayıyorum.
iki, üç, dört.
Bir,
iki, üç gördüm hatta.
iki, üç.
Bana gelen var mı?
üç gördüm.
Üç görüyorum ben de.
Ben de üç gördüm.
Bana gelen yok. Benim atladığım yere gelir.
Şu yeşil markıma iniyorum.
Onlar bayağı uzağa iniyor bu arada.
Bir tanesi T P, T P'ye aldılar ya.
Ayrılabilirsiniz.
Aha, tepeye aldılar. Yeşil markıma iki kişi atladı.
Ay yine mi? Abi neden iner inmez M on altı ya? Ace daha iyi bu arada bence de. altı x aldım birinize. Hanginize atacağımı bilmiyorum. Bir şey söyleyin yani.
Yeriz yeriz.
Hanginize?
Alırım alırım.
Bilginin gözlerinde sıkıntı var. Bilgi at ya.
Alırım alırım altı sekiz. Uzağa göremiyorum ben ya. Gözlerim bozuk.
Yeğenim sekiz x dürbün var mı? Düşmanı göremiyorum.
Ne olmuş?
Kampant oynadılar bunlar.
Aynen. Ama önümüzde vardır pozisyonumuz.
Yukarıda smoke var.
Hepsi kafalamış mı hepsi?
Ha, arabaya sıkıyor lan galiba.
Evin içinde evin içinde nak alabilirim şu an. Ama sıkmıyorum. Ali mi nak? Gösterirse şey yapacağım.
İşaret at.
Tam evin içinde alt katı.
Üstünde kalmadan şey yaptım yani.
Simon altında, Simon altında. Simon altında evde. Bakıyor, bizi gördü. Sizi görmüş, birinizi görmüş.
Yok göremez. Ben de
Bakıyor.
Görmedi ya.
coverlıyım.
Görmedi, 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 görmedi. Çıkmıyor da.
Gördüm, gördüm.
Ulan görmüş lan.
Görmedi, buz basıyor.
Görmüş olabilir. Kapıyı kapattı. Gördü.
Buz bastı Gökhan, görmedi.
Görmedi mi?
Safety dışıyız. Hareket etmemiz lazım.
Dışarıda, dışarı atladı biri. Dışarı gitti, gitmiyorum.
Lan görmüş, nasıl görmemiş?
Hiç, hiç alakamız olmasın böyle.
Ulan
Bir smoke daha.
Bir tane
adam
Helal.
nak var.
İyisin.
yeşilde adamı.
Üst kat nak.
İyisin, iyisin. Sen gel bizimkilere doğru koş. Ben de koşuyorum. Ben sana bir smoke açtım.
İki nak, iki nak. Yavaş yavaş oluyor. Pushluyorum.
Nice, nice, nice.
Bir dakika, orası başka.
üç nak, üç nak, üç nak, üç nak.
Başka yere vurduk.
Koş,
Lan biz
Başka yere vurdu.
koş.
başka yere vurduk.
Tamam gel gel koşma.
Koşmayın oraya, alan dışı lan. Nereye gidiyorsunuz?
Bence de alan dışına
Geri onlar bize gelecek Kübra, onlar bize
İyi
koşmanıza gerek
gelecek.
de iki nak
yok. Onlar gelecek zaten
Gelecek aynen.
almışız oğlum.
bize.
Niye nak koşmuyor?
Hiç gerek yok. Çık zaten çıkacaklar.
Onlar koşarken vururuz.
Çıkışlarında vururuz.
Neyi patlıyor orada? Başka takım da var.
yirmi saniye.
Daha var daha vardı. Orada kaldıran vardı bir tane de.
Evet şeyin kum, kumun arkasında, kumun
Lan şunu mu artık?
Smoke'ta adam var smoke'ta.
arkasında. Sollu araba.
Evet evet. Sol evde var. Sol evde var.
Oğlum buna...
Gökhan. Öleceğiz bu arada ya.
Kanka tam şuradaydı, yeşildeydi hep.
Smoke yolu yapın, smoke yolu.
Smoke'umuz yok ki.
Yeriniz çok iyi. Mavinin özellikle.
Araba burada peki.
Sizde yani oyun şu an. Beyler üç kaldı.
H S'li markım H S'li markım H S'li.
O tek galiba.
Markım H S'li çıkacak.
Oğlum nasıl vuramadım lan onu?
Helal.
Araba tek mi?
Benim markım H S'li.
Çocuk yeşilde. Lan oyun gitti.
Kayada kayada turuncu yeşil.
<laughs> Allah'ım. Kayada.
Çıkmak zorunda. Oraya bakın.
Gitti çıkacak. Öldü öldü öldü.
Oh yes be.
Bir tane yılan var.
Kulübe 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 bence.
Just one. Senin aynen.
Bu var ya o mavi de arabanın içinde bir yerde arabanın arka koltuğunda. Pejde yapıyorlardı ya Pejde.
Oğlum olabilir lan.
Arabanın arka koltuğuna bakın bak. Evet evet arabada arabada.
Evet evet evet.
Araba oradaymış anasını satayım.
Araba oradaymış. <laughs>
<laughs> Ya sen
Ben dedim ya arabanın arka koltuğunda.
Adam bir de tam yeşilliğe şey yapmış ya, kimse göremiyor anasını satayım.
kendini turnuvada mı zannediyor bu dostum, anlamadım ki yani.
Ben düşündüm düşündüm ben dedim ki.
Ne?
Arka koltuğunu alınca arabanın gözükmüyor fazla.
Bir de şey tam çalıya denk geliyor, göremiyorsun adamı. Elinize sağlık beyler.
Anladın mı? Rıdvan.
Bahçede mi?
Diğer sağ, evet evet bahçede o direkt sağınızda. İçeride orada içeride sağda.
Flash atıyorum.
Bekle. Buradan kapı yokmuş.
Beyler burası çok kalabalık.
Olabilir. Solundaydı solundaydı Rıdvan solundaydı.
Ben kötü kaldım.
Dedim.
Bir can, bir can.
Helal.
Fuck.
Çok iyisiniz. Tepemizde
Aa,
Beyler
adamlar gelmiş
adamlar
tepe var.
tepemize.
inmiş.
Tepe var.
En tepe. Onlara sarılıyorlar Gökhan.
Oy!
Fatality.
Bu size yakın adam vardı, onu ne yaptınız?
Onu hala bekliyoruz. Nak var tepede bir tane de.
Gel gel gel.
Arkadaşı gitti kaldırmaya.
Tepe çok üstte.
Bekle atlayacağım. Line'ım gibi çıkıyorlar bana.
Of yine de <laughs> yine naklandı enayi.
Sağında. Helal. Tepeye dikkat et.
Helal. Rıdvan neydin var lan oraya bir tane?
Aynen.
Keşke zıplayarak ataydım.
Nice.
Evet.
Oy.
Helal.
Oy.
Diğeri sağlıydı aynen.
Ay bir dakika, şu an smoke'un içinde.
Rıdvan görüyor musun?
Evet evet smoke'un içindeydi.
Smoke'un içinde.
Ortada.
Aa, şeyin tahtanın arkasına geçti.
Göremiyorum ki.
Kite vaktin var.
Kim yok ki.
Kiti yok kiti. Molly atıp şey yapman lazım. Reza almıştır.
Alamaz Rezi. Nasıl alacak?
Gaz yavaş geliyor ya.
Keşke molly atsaydın önüne.
Hı.
Evet.
O mermi.
Enti be, enti. Yapacak.
Neydi tam kafana attı. O çocuk, o çocuğu raporda sanırım ben.
Oha cana bak. Hadi bakalım. Bir kere beni dinleyin dedim.
Bir takım geliyor galiba.
Onda da den- dinlemediniz beni ya.
üç üç görüyorum. Yeşile iniyorum.
Üç görüyorum.
üç, dört, beş, altı,
Nasıl üç dört beş altı ya?
sekiz, dokuz, on iki.
Çocuklar
üç iki üç. Paraşütümüz var.
Mace silahımı aldım. Bacıları saklayın.
Burada bir şey görmüştüm. Tamam. Monitörüm düştü lan. Monitörüm düştü şu an.
Uzaktan da sıkan var bize ya.
Kananak var.
Çok iyisin. Helal Miranda.
Şurayı vurdum ben.
Buradan mı aldın?
Oynayalım oraya. Gelin
Hayır hayır hayır.
Tamam oynat.
oynayalım oraya.
Burayı vurmamış. Burayı vurmamış.
Alan dışı lan.
Kız nereye gittin sen yine?
Direkt senin duvarına.
Aa.
Senin o, o, o iki takım var orada. Dikkat etmen lazım. Koşuyor adam bak.
Ben
Koşuyor.
Neyde çıktı? Neyde çıktı?
iyiyim.
Gelelim oradan. İki ora. Yatman lazım. Oraya bir takım daha geldi. Turuncular var.
Markı Boğaz.
Ben sızıyorum zaten beyler buraya. Vuracağım onları.
Gökhan onlar dışarıda oynuyor. Sana çok açıklar.
Bir dakika.
Smoke'ta oynuyorlar. Tepede fight'a girdi. Ne yapalım biz? Ha sağım gelmiş.
Bir dakika, adamlar dibimde bir yerde.
Rıdvan sağ tarafım gelmiş ha. Bak bak arkamız gelmiş Rıdvan. Daha sağ.
Tamam kanka.
Şuralar.
Bir dakika. Bir yakın var buradan.
Kim ölüm Rıdvan? O adamı gömüyordum. Sana gitti.
Bir, bir dakika var.
Öldü burası, gel.
Helal.
Helal kız sana.
Oynuyor oynuyor.
Dostum. Ne anlattıysan dostum.
Bay bura. Sizin orada tek kaldı.
Nice oğlum. Bir kaldı. Bir kaldı.
Bir tane yılan kaldı, o da Gökhan'ın orada. Gökhan'ın orada.
Aa bende bende.
Sende mi?
Vurdum onu, vurdum.
Bende bende.
Vursana C dört de vuralım.
Nerede? C dörtle patlatalım onu. Sende mi hala?
Dostum bir dakika sus.
Ha bende de.
Sus.
Helal. İyisin.
Helal.
Good job.
Winner winner chicken dinner.
Good job.
Bir takım bir takım vurdular Rıdvan.
Markı markası.
Nak çaldım. Turuncuda, diğeri de sarıda.
Loot'a gidiyor.
Of öldü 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 öldü.
Koştu biri.
Vine tu mine, vine tu mine.
Gitti. Bayağı koşuyor. Vektör. Ya senin bina evet, katı varmış.
Dedim ya şuraya girdi diye.
Hmm, çok dağınık. Arkada da beş katlı da vardı. Biri de beş katlıdan geliyor şimdi. Yeni çıktı.
Dar nu ăla.
Koşuyor sollu. Markımda.
Ne var? Ya arka beni salmıyor ki. Adam koşuyor.
Gitmedi bomba.
Mavi mark. H S'li. Yeşil markında.
Nak yedi, kazanak yedi o. Bir tanesi kazanak yedi.
Bomba
Helal.
Aa, yeşil markında var.
öldü.
Cam basıyor şu an.
Kill geldi bombadan direkt.
O nak nak daha var adamda.
Yükseldiğinde yeşile baksana. Yeşile bak. Yeşile bak. Turuncu. Bige.
Gördüm.
Onlar hit diyor, hit deniyor, hit diyor.
Nako.
Wipe wipe, geri çık, geri çık, geri.
Arkadaşlar seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bugünlük benden bu kadar. Ha, kocaman öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Bye.